Benim yaptığım karışımı deneyeceğim şimdi arkadaşlar. Yaptığım karışım pide, semizotu, zeytinyağı ve öğütülmüş pirinç. Pirinç de koymamın sebebi nemi alır. Yeminiz nemli kalmaz. Biraz da tuz. Tuz da pekleştirsin diye yemi. Bakalım. Bu denizden ümidim var yani ha. Hadi bakalım. Gel bakalım gel. At arkandan ama ufak. Ufak. Geri salalım. Normalde Rumlar bu boyları alırlar. Ama biz üşenirik temizleyelim.
Oo, ho, ho, bir güzel bastın. Güzel bastın, gel buraya. Gel. Gel bulayım. İyidir. İyidir. Boyuna göre güzel bastı. Denizde parça parça yosunlar var arkadaşlar. Bunlar sokanı kıyıya çeker. Sokan hep bu anı bekler zaten. Dalgalar vursun yosuna da düşsünler denize. O yüzden de yemen az da olabilir. Onun için işe yaramazsa yosunla avlanmayı deneyeceğim. Yosunla deneyiyorum arkadaşlar. Bu yemcik kalsın buraşta. Şimdi kalsın. Geçeyim. En yeşilinden yosun bulayım. Evet. Evet, bakın. Böyle püskül gibi yosuncuklar. Şimdilik bir tane yeter. Zaten bu epey gider. Frangoli'yi böyle tutacaksınız. Yosunun bir tarafını bastırdınız. İp gibi saracaksınız. Sardınız, sardınız, sardınız. Sonra bir yerden koparıp bırakacaksınız. Biraz da bastırdığınızda frangoliye yapışır. Şimdi geçelim diğerine. Bunu da tuttum. Sardım. Sardım. Koparttım. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekil. Ve bunları genelde atacağınız yer gayanın arkası olarak ki inandırıcılığı olsun. İzleyin şimdi sokanları. Ve bunlara genelde büyük sokan vurur ha. Hatta sarpa bile gelebilir. Hadi bakalım.
Ha, bunda fark nedir arkadaşlar? Normal yem gibi battığında çekmeyeceksiniz. İyice dibe batacak fello. Çok dibe inecek. Da öyle çekeceksiniz. Yakalandığında o zaman fark edersiniz. Çünkü sokan ne yapar? O yosunu törpüler. Parça parça kopartmaya çalışır. Bazen de tüm yutar ama evet. Batırmaya başladılar. Evet, batar. Batar çıkar. Normal batma çıkmayı çekmeyeceksiniz. Öyle iyice dibe batacak. Göreceksiniz fellota aşağı kadar inecek. Oho, avcılara bakın. Bu avcıların olduğu yerde balık avlanır mı ya? Oho, hoppa, geldi. Geldi ama çıkamıyor. Hadi bakalım. Geldin. Geldin. Koparmadan gel. Geldi. O tamamdır. Boylar güzelleşiyor. Yosunun gücü. Yosunun gücü. O kadar. Çok büyük. Ohohoho. Gel kuzum. Gel kuzum, çok inatçısın, gel. Gel. Gel, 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 gel. O kadar büyük değil ama büyük kadar hükmeder basışı ha. Oho, avcı var oraçta. Vay Allah'ım, oltayı bırakırım. Gelir avcı. Aman anam.
Of, ona bakacağım diye sokan batırdı, farkında değilim ya. Amma inatçısınız be. Vallahi billahi pardon. Onun boyu biraz daha iyi. Hadi. Batır. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Evet. Çok inatçı bu. Çok inatçı bu. Çok inatçı. Boylar hep aynı oğlum. Standart. Ya da geliyor. Geldi. Geldi. Hadi canlanıyoruz. Çok inatçı bunlar, çok. Batır. Hadi. Hadi. Batır oğlum. Bir defa daha. Bir defa daha batır. Bir defa daha batır be. Hadi oğlum. Nazlanma. Hadi. Batıracaksın. Evet. Gel. Gel aman. Yok. Yok. Bu ne be? Bu ne be? Bu çok fena. Bu çok çok fena bu. Galiba bu koparacak ha. Bu koparacak. Koparacak bu. Koparacak. Oo. Gel bakalım kuzu. Gel bakalım kuzu. Hadi bir defa daha. Çok güzel. Çok güzel. Çok inatçı bunlar. Gel oğlum bura bakayım. Gel iki gözüm. Gel. Evet, gel bura.
Gel. Gel bakalım. Evet. Oho. Çok inatçısın sen, çok. Aman be kardeş, yok. Bu nedir be? Sokan olamaz bu. Bu nedir ya? Allah Allah. Vallahi sokan ama büyük sokan. Pardon. Zannettim. Şey, mineri çekirgeni içeri be. Babuç. Babuç. Oğlum ne çekti gene içeri böyle be. Vallahi pardon. Çıkaramadım bile ağzından be. Pardon. Sığmaz şeye bile be. Evet. Oh. Güzel. Gel. Gel bulayım. Yan yan giden. Aa, nasıl tuttuk gene be? Düşürtmedim yeni. Elinden. Oo. Fena aldı gene aşağı ha. Fena aldı gene aşağı. En son koparaksınız babu sniper. Aman be. Kamucun ucuna bakın be. Büyüktür bu ha. Bu büyüktür kesin. Basışından belli. Evet. Büyük. Büyük. Oho. Gamıcı yeydin bana be. Geldi. Geldi. Galiba da büyüktür de çıkmaz. Oo, gamuca bakın.
Oo, büyük. Büyük. Evet. Buradan da çıkarmak mesele ha. Evet arkadaşlar, güzel bir av yaptım. Yaklaşık kaç parça be? Bir 15-20 parça var. Aralarda büyük de var. Yem olarak arada bir yosun kullandım. Nazlı vakitlerde. Arada bir de semizotu kullandım. Semizotu derken pideyle semizotu karışımı. Güzel bir av oldu. Ben öyle çok fazla fazla tutma meraklısı değilim. Keyfimi yapayım yeter. Bazmo kullanmadım. Çok da kullanmam. Ha nedir, çok tutacaksanız bazmo gereklidir. Ama ben biraz o konuda üşenirim açıkçası. Bazmo getireyim, lengerine de kaşık kaşık atayım denize. Geleyim öyle 2 dakika atayım yemimle. Çekeyim. Akşamlık çıksın bana. Benim derdim odur. Neyse. Bugünlük avımız bu kadar arkadaşlar.